Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bir şey diyeceğim. Ortaya geçsene.
Hayır olmaz.
Hayır, o zaman siz çok yan yana durunca artık gülme
Ama onun videosu ya, ondan dedim.
Şey söyleyeceğim.
artık. Arkadaşlar aynı montu giymişler.
Ya gülsem suç, gülmesem suç. Bak boğacağım, daha yeni başladı.
Aynı montu giymişler.
Bir dakika oldu ya.
Hayır ama yemin ederim selamlaştığımızdan beri birbirlerine bakıp gülüyorlar arkadaşlar. Ve hala aha böyleler sürekli. Sen geç ortaya da sen şurada gülme.
Ya güleriz sana ne be? Allah Allah.
Ya şu an ciddi bir müessesedeyiz.
Güleceğimiz.
Gizlice ben
Tek aynı montumuz var. Onu da aynı gün giymişiz, haberimiz yok. Arkadaşlar bugün gizlice Vialand Tema Park'a giriyoruz. Karım ağzına.
O zaman ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
İyi akşamlar delikanlı.
Ya sonunda yani Mert kim?
kim geldi?
Bota, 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 bota.
O zaman Mert tek dikkat
Burası
Ben
çekmeyecek renk sensin. <laughs>
şu an <laughs> siz bir şey, biz gizlice giriyorsunuz diye trafik lambası olarak geldiniz.
önden. Aslında ben simsiyahım ama çok soğuk.
Ama şey iyi, atletle koşarız buradan bu havada.
Ya ben yine kırmızı. Ya bence çok dikkat çekmeyiz ya.
Senin için de kırmızı şeyli falan değil mi büyük ihtimal? Bende de büstiyer var bugün Ece.
Nereden bildin?
<laughs> Denk geldi.
Bak dikkat, bağırma.
Şuradan mı atlayacağım?
He aynen.
Ya ben ilk defa gizlice bir yere gidiyorum, salak mısınız?
Buradan atlayacaksın. Atla.
Ya azıcık eğilsene. Demir üstüne bağırma.
Pardon, bir bilet alacaktım.
Ben gelmeyeceğim.
Ben burada kaldım.
Aslında yöneticilerin buraya girdiğimizden haberi var ama güvenliklerin haberi yok. Aletleri falan çalıştırabiliyoruz yani.
Ali Koç biliyor mu bizim burada olduğumuzu?
<laughs> Yani bilmiyorum, bir şekilde deneyeceğiz.
Sen mi çalıştırıyorsun?
Sürdüğün trene binmem ben senin. Ben senin bindiğin trene binmem. Ben senin...
Bu çocuğu niye getirdik biz ya?
Sıla ya, ikimiz de aynı giyinmişiz.
<laughs>
Bundan çok mutlu oldum ama çok...
Pişman mısın hayatım?
Hayır çok mutlu oldum dedim. Sen pişman mısın dedin.
Allah kahretsin.
Ben böyle hareketler yapamam.
Sen gelme. Boyun çok uzun gözükeceğiz.
Bir şey diyeceğim. Konuşmama izin ver.
Buyur.
Duvar.
İçeri giriyoruz. Atlı karıncanın oraya gittik mi okeyiz.
Önden kim gidiyor?
Sıla ben arkandan geleceğim.
Mert sen koşsana.
Sırayla ilk hepimiz böyle sırayla mı gidiyoruz? Ben de peşinden geçerim.
Ay ben burada kaldım. Ben burada kaldım. Biz güzel giymişiz. Kırmızı duvardı belli olmayız biz.
Evet gel gidelim.
Burası çok kalabalık yani. <laughs> Arkadaşlar biz buraya böyle giriyoruz diye siz sakın böyle girmeyin tabii.
Açılıyor mu?
Açılmıyormuş, gel gel.
Yok.
Açılmıyormuş. Yürü.
Şeyler nerede? Oyuncaklar.
Çok gizli girmiş.
Dostlar.
Evet, bu benim için çok iyi olur.
2 tane var sadece kanka.
Ben yeterli benim için.
<laughs> Kanka sen
Ben görmüyorum da.
Ortamı yok.
alabilirsin.
Ben Alperen'le takılırım.
İlk olarak atlı karıncayı çalıştıralım.
Ben de.
Evet.
O atlı kanca şey tutsanız da sanki zombi filmi gibi.
Atlı karıncaya en son 3 sene önce bindim.
En son gelen maldır.
Ya <laughs> bu nasıl ya?
Ya
Bir şey yapmayacağız.
yani Mert o kadar değişik bir insansın ki kanka.
Üst katına binmek istiyorum ben bunun. Mert nerede?
Ya girdi yine bir yere, korkutacak bizi. Bak, ne yapıyorsun burada ya?
Vallahi dilenci değilim.
Ederim mantık önce 5 TL.
Açılıyor mu?
Ben daha önce açtım şimdi.
Ben de geleceğim yanınıza
O bunu kim
Tamam hayatım.
sonra.
çalıştıracak hepimiz binersek ha?
Feride çalıştırıp gelecek sonra.
Bu kapı açık mı ki?
İlk defa üst katına çıkıyorum ben buranın.
Ben de ilk defa çıkacağım galiba. O dönüyor mu?
Ay gidiyoruz.
Var.
Dönüyor mu?
O dönüyor mu?
Yanlış bastım.
Geliyorum.
Işıklarını aç, ışıklarını aç.
Ama havaya kalkıyor.
Ben de inip kalkana binmek istiyorum.
Hayatım hepsi inip kalkıyor. Ama bunlar.
Saat 9'da biz at sürüyoruz.
<laughs>
Mert ne yapıyorsun?
Atları kıracak bak, başımıza kalacak sonra.
Diğer ata geçtim.
Allah Allah.
Hiç çocukluğumu yaşattırmıyorlar Alperen, görüyorsun değil mi?
Tamam şimdi ne yapıyoruz? Bundan gideceğiz işte.
Evet arkadaşlar.
Her yere buna gidelim.
Onu nasıl çalıştıracaksın?
Sıla'nın ehliyeti yok ama.
Ben sürerim bunu. Ehliyetim olmasa da burada sürebilirim.
Tamam hadi bin, hadi bin, hadi bin.
Trafiğe açık alan değil sonuçta burası.
Hadi bin.
Haklı benim arkadaşım. Dostlar.
Biz şimdi buna mı bineceğiz? Bir şey diyeceğim ben, ya güzel çalıştıramazsak.
YouTube'dan izleriz.
Çalıştırmayı.
Gel Sloş.
Ben güvenmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Allah kahretsin.
<laughs>
Yapma, yapma. Hayır. Nasıl çalıştıracaksın bunu?
Ben bunu hiç anlayamadım. İngilizcesi olan var mı?
Ben Mert'e hiç güvenmiyorum.
Aha start.
Turnike var. Start yazıyor işte.
Turnike bar start.
2 tane start var.
İkisini aynı anda mı basacağım?
Ne yapıyorsun?
<gasps>
Gaz veriyorsun.
Kapıları aç.
Kapıyı aç.
Ay çok korkunç.
Salak mısın Mert?
Tamam. Öyle deneyebilirim.
Arkadaşlar bir saniye. Ben biliyorum zaten.
Mert'e güvenmiyorum.
Sen...
Ha.
<laughs> Kaç kere geldim buraya.
Nereden biliyorsun?
<laughs> Aksaray'da
Bence de Alperen çalıştırsın.
Alperen var ya.
Ben Mert'e güvenmiyorum.
Her şeyi yapıyor.
Alperen'e biliyorsunuz ve güveniyorsunuz bu konuda.
Kaç defa çekim yaptık biz burada, sen biliyor musun?
Ben tamam hadi ben bırakıyorum.
Yani.
Alperen'e bırakıyorum.
Gel hadi gel bin.
Ben bilmem ama.
Ben en arkaya binsem olur mu?
En arka çok kötü ama.
Bir saniye gençler, kapıdan açılalım lütfen.
Kapılar lütfen. Çok korkunç
<laughs> Kapatma bak.
Binelim.
ya.
Alper sen beni alırsın.
Aynen aynen gel sen. Aynen aynen.
Arkadaşlar ben çok korktuğum için arka tarafa binmek istedim ama arka tarafta aynıymış. Hiçbir şey değişmedi.
Sanki ölürsek biz öleceğiz, o kurtulacak.
Biz önde olan iki kişi
Ya tövbe de ya.
Tövbe tövbe.
kamera ve ışık tutacak arkadaşlar şu şekilde.
Abi bari kamerayı sen tutsaydın, ışığı ben tutsaydım. Biz niye böyle yaptık? <laughs>
Ay çok gerildim Alperen.
2, 1, başlıyoruz.
Yok yok başlamayalım.
Hayır hayır.
Ne olur
Bağırmayın.
Ben ineceğim, ben
Bak
başlamayalım.
ineceğim.
bağırmayın, tamam mı?
Bağırma.
Bağırmayın.
Tamam ben. Allah kahretsin ya. Bak ben bağırırım, yemin ederim ben bağırırım.
Oğlum ya gecenin köründe niye böyle?
Ay, gidiyoruz Feride. Ay gidiyoruz.
Bağırma, bağırma, hayır.
Ben bağırırım.
Bağırma, bağırma. Oğlum bu böyle bir şey miydi lan?
Ben ölüyorum galiba.
Oğlum ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum bunu.
Ölüyorum. Ay kalbim. Ay çok fenayım.
Demir'in şeyi gibi ruh çarpmış gibi.
Sesim kısıldı.
O ağlıyor.
Gözlerimiz akmış. Sen kendine bak. İnanmıyorum.
Çok kötüydü ya,
Yemin ederim
Gece
ben buna binmeyeyim.
öleceğim zannettim.
rezalet korkunç.
İnanılmaz ve midem çok bulanıyor. Kusacağım galiba. <laughs> Gözümden yaş aktı yukarıda.
Aşkım nefesi veriyorsun.
Bağırmaktan sesim kısıldı.
Umarım bizi duyan gören biri gelmez.
Bütün İstanbul duydu bence.
Arkadaşlar bence şu an burada çok durmadan bir koşalım.
Bence de ileride.
İleride konuşalım.
Bence de bir gidelim çünkü yok
Buggy'nin anahtarı kimde?
Ya sus artık.
işte yok.
Ben daha geçeyim.
Sana kalan sana kalır.
Ya niye koşuyoruz? Elim ayağım titriyor zaten.
İyi ki çıktık bak. Arkadaşlar ben oturmak istiyorum, elim ayağım boşaldı.
Vallahi ben de yürüyemiyorum <laughs> biraz, dengem şaştı Şuraları
Şu an çenem ağrıyor. Gözlerim kötü durumda.
Bizim adımız artık minik kaşifler olsun.
yakışır bize.
İnanmıyorum.
Arkadaşlar galiba sesim kısıldı. Galiba bağırmaktan sesim kısıldı.
İyi değilim. Arkadaşlar gündüz okey. Gündüz defalarca bindiğimiz için gündüz yine gelsek biraz korkarız, okey.
Akşam çok kötüydü.
Evet, önümü görmeden bir anda bir hızlanıyor.
Bir şey göremedik.
Dedim nereye geldim ben?
Sadece demirler vardı. Kırmızı kırmızı.
Gerçekten.
Çadırlar ne çadır acaba? Patlamış mısır yok mu?
O Ramazan çadırı.
Bir şey söyleyeceğim Alperen.
Pamuk şeker patlamış mısır yok mu?
Aha, şey var mıdır lan? Harbi yok mu öyle bir şeyler?
Buraya giremiyor muyuz ya? Kapı açık mı acaba?
Neyse bir sonrakini keşfederiz. Bir sonraki gelişimizde keşfederiz Feride. Bu kapı Narnia'ya açılıyor gibi ama. Başka bir evrene açılıyormuş gibi.
Ben şuraya falan gireyim ya.
Sen bir daha söyle onu.
Happy Memories falan filan. Bak şu trene binelim hayatım biz.
Sen biliyorsun değil mi hayatım?
Bizi bu kapıdan alsana. Sloş'ta çok uyuyoruz.
O hangi kapı? Bu bir çizgi filmde gibi hissediyorum kendimi.
Değil mi? Ben buraya hiç girmemiştim bu arada. Buraya geldiğimde de.
Gerçekten ben ilk defa gördüm burayı.
Aa Mert.
Abi sen değil misin?
Aa buna ben binemiyorum. Sıla binebiliyor. <laughs> Sıla bunun yanına gelmek ister mi? Sen şöyle dur dur. Tamam olmadı. <laughs>
Ya arkadaşımı rahat bırak bak. Ayağı yetmiyor.
Ayaklarım yere değmiyor.
Ayaklarım yere
O zaman sen çık dışarıda. Biz bineceğiz. Sen binemiyorsun dostum. Bas.
Hangisini? Yeşildir herhalde.
Kırmızıya mı bastın?
Evet, kırmızıya bas.
Salak mısın?
İnsan salak mısın? Allah Allah.
Bu nasıl bir ses? Ana ben binemiyorum, onlar gidiyor.
Aferin lan. Merhabalar.
Kırmızılı, kırmızılı.
Ya bunu buraya kim koymuş ya?
Öyle gitme kırmızılı.
Çeksene abi şunu şuradan.
Oradan gitme kırmızılı.
<laughs> Geliyor. Gelme, git peşimden. Git. <laughs> Bak bir de bağırırım, yakalarız. Bağırma. Gitsene ya. Ya git ya. Allah kahretsin.
Boyum uzun diye dışlanıyorum şu an. <laughs> Süre bitti ablam, süre bitti.
Ya
Bir
Allah
açsana.
bilet daha.
Allah. Ya daha yeni başladık.
Hayır, süreli onlar.
Mert.
10 dakika, bak çocuklar kapıda bekliyor.
Hangi çocuklar?
Kimse yok.
Güvenlik gelecek, çok ses çıkarıyorsunuz.
Sen bağırıyorsun.
Ama tam yerinde bitirdin.
Başlatıyorum, sabah gelsin, ben gidiyorum, güvenlik siz gel. Ne?
<laughs>
Ağlama hemen.
Başlatıyorum. Sen, ay o mutlu eğleniyor şu an.
Başlayayım.
Son 10 saniyeniz var ama söyleyeyim. Bak bu oğlum durma mısın?
Merhabalar.
Hayatım ne haber?
Gelsene sen bir şuraya. Bir çarpı bakayım, gel gel.
Aha ben de geliyorum. Dur dur dur, salak mısın dur.
Sen bir insene şuraya.
Gel bakayım.
Bak Mert, geriye yaparım. Sonra altında kalırsın.
Bana bak.
Mert. <laughs> Vay, öldüreceğim seni.
Seni
Seni
Benim
gebertirim.
çarpacağım.
eğlenemediğim yerde hiç kimse hiç rahat edemez lan.
Seni çarpacağım seni.
Benim rahat edemediğim yerde kimse rahat edemez. Hadi yeter.
Ya yemin ederim var ya.
Vallahi, hadi bitti, anne çağırıyor. Kalk kalk kalk.
<laughs> Allah Allah.
Kalk soğan doğra sen.
2 dakika eğleneceğiz şurada.
Tuttum bir yandan da ölüyordu böyle gidip.
Seni gebertirim.
Ayağın acıdı mı?
Acımadı.
Sıla'nın evi. Sıla gel girsene. Sıla.
Kızı rahat bırak.
Ya sonunda yani Mert kim?
Kim geldi? Beni niye bıraktınız?
Değil mi?
<laughs> Sen çekerken duman çıktı. <laughs> Lan burası bitmiyor ki.
Ay gülmekten çok... Ay çok fenayım. Ya bir anda niye koşturuyorsunuz? <laughs> Ah merhaba.
Ay, bu ne
Merhabalar.
Gayipten bir kedi gördüm.
güzellik.
Salak mısın Mert?
Bardak mısır. Bunlar gerçek değil ki. Tuzu bile üstünde.
Bizim masum.
<laughs> Mısırcı olmak çok eğlenceli.
Yapma.
Yapma. Aa!
Gerçek mi o? Başka bir şey dileseydik keşke
Onu at. Tuzsuzdur o.
Dur.
ya.
Hepsini aynı yere döktüm Mert.
Mert tuz yapma. Nakit para mı?
Ah kafama döküldü, kafama döküldü.
Allah kahretsin seni ya.
Onları toplayın.
<laughs> Deli misin? Allah Allah.
Ya, suç mahallini kirli bıraktık sizin yüzünüzden. Numaramı bırakıyorum ben buraya, alırsınız.
Ne yapıyorsun?
10 euro var, olur mu?
Allah bereket versin.
Bunu bulan ilk kişiye 10 euro ödül.
Sen geç, ben alayım onu.
Bunu al, bırakma benim son 10 euro. <laughs>
Çantadan su çıkar, kız ölüyor.
O evli ucundan kalın.
Çıkar.
Boğazına yapıştı.
Bekle.
Hadi.
Sen boğazını parmakla böyle olmayacak.
Bekle diye. <laughs> Bak güldürme. Zaten şeyim.
Suyu çıkar. Ay çok fenayım.
Boğazıma yapıştı, gitmiyor.
Bak ben salıncağa binerim, buna binmem.
Salıncakta ne var hayatım?
Havadayız.
Sen 360'da sen yaban arasına binersen ben de buna binerim.
Tek başımıza.
Ya herkes tek.
Neye binecektim ben? Yaban arısına.
360 biner. Sen yaban arasına.
Ben kabul ediyorum.
Tamam.
Ben de kabul ediyorum.
Tamam. Seviyorsun her şu dümen işini. <laughs>
Hadi bakalım, oturmaya mı geldik?
Tam kıvamında. Ben dilenci gibi camdan gelen ışıklardaki.
Kurgucu buraya DJ setup'ı koyabilir mi?
Bota, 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 bota.
Oğlum bu ne?
Çok kötü. Baksana Alper, çek şurayı. Cehennemin 7 katının 7.sindeyiz yani resmen.
Benim hiç kimseden hiçbir şeyden korkmadığımı anlamışsınızdır diye düşünüyorum bu
Kafanı geri çek.
Hı hı.
saatten sonra.
Bayağı anladık.
Benim fikrime şeyler işlemez ama. Mermi.
Ömer Bey.
Ne diyorsun?
Arkadaşlar bir fikrim var.
Ne diyorsun?
Ne?
Neymiş o?
Üçümüz de yan yana oturuyoruz, tamam mı? Bir bir. Tamam, bir dinleyin ama bir ilk önce bir saniye bir dinleyin.
Tamam.
İkincisi ben size bütün o daha deminkileri de bileceğim.
Hı.
Hı hı.
Tamam, bu birinci şart.
Tamam.
Tamam.
İkinci şartta hepimiz elimize bardak su alıyoruz. En az döken kazanıyor üçümüzün arasındaki yarışmayı.
Aslan oğlum. Ne kazanıyoruz?
Ne kazanıyoruz?
5000.
Sen mi otursun Alper?
Ha.
Tamam, Alper'inden 5000. Hadi 5 de ben veriyorum, 10.
Beraber konuşalım. Bunu kabul edelim.
Hı.
360'da Mert'i bindirelim.
Hı.
Biniyormuş gibi yapalım.
Ne konuşuyorsunuz <laughs> oğlum?
En azından gönlü olsun.
Hazır mısınız? Gönderiyorum sizi.
Ay
Değiliz, değiliz, değiliz.
Ben hazırım, ben hazırım, hazır, hazır, hazır,
değilim, değilim, değilim. Hadi gönder hemen bitsin, gönder.
Ben istemiyorum.
hazır, hazır, hazır.
Sıla!
Gidiyoruz. Al işte, al.
Sıla! Ağzına tüküreyim ya!
Ya. Bir şey diyeceğim. Bayılırsam Allah çarpsın ki ölürüm.
Sıla!
Daha da çıkıyoruz.
Oğlum ölürüm ben.
Ay ölürüm ben. Ben ölürüm.
Ağzına sıçayım.
Bismillah. Aa, halı saha.
Yemin ederim ölürüm.
Ay çok kötüyüm.
Gidiyorum.
Çok kötüyüm.
Halı saha var.
3. Hadi indir bizi.
Halı saha var bakın.
Ay geliyor. Ay geliyor.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Geliyor. <laughs> Öleceğim.
Gidiyor.
Bayılacağım.
Korkmayın, hadi nefes alın.
Hayır.
1, 2.
Kalbim çok kötü.
Nefes al.
Alamıyorum.
Ay çok kötüyüm.
Ay geliyor.
Bak etrafa bir bakın ne güzel.
Hayır. Hayır. Benim ayağım uyuştu.
Gözünüz kapalı mı şu an?
Atsana artık bizi.
Hadi.
Gidiyor.
Aa, gidiyor. Bu ne? Küfür etmek zorunda kaldım <laughs> maalesef hemen.
Ay kalbim
Bu arada benimki bayağı duruyor. <laughs> Ben havada biraz yakaladım.
çok kötüyüm.
<laughs> Oğlum bu ne kötü bir şeymiş ya.
Çok kötüyüm. Açın açın.
Ben bu kadar uzun düşeceğimizi düşünmemiştim.
Çok kötüyüm. Gerçekten çok kötüyüm. Çok kötüyüm.
Açın.
Elim ayağım titredi abi.
Kusacağım, çok kötüyüm ben.
Aç, Sıla'yı açalım, açın.
Diyorum kalbim duracak, nefes alamıyorum.
Ben altıma işedim gerçekten galiba. Şuna bakar mısın Sıloş?
Ben kazandım ha. Vallahi buraya kadar içtim ben, hiç dökmedim. Oyuncağa bindik ya. Ama o kesin Adalet Kulesi'nin tepesinde bizi gördüler.
Benim su.
Benimki daha çok. <laughs> Yukarıda bir garip garip sesler çıkar.
Ben Windows gibi kapandım. <laughs> Yemin ederim ben yukarıda kapandım, hatırlamıyorum.
Çok yukarıymış ya.
Şöyle oldum geldim.
Bu kadar hızlı beklemiyordum ben.
Daha önce binmediniz mi?
Hayır binmedim diyorum sana.
Arkadaşlar challenge'ı bu gereksiz kazandı.
Suyumu da eve götüreceğim bu arada. <laughs> Aa, içebilirsin istersen. Yüzüne dökeyim.
İyi misin?
Bu kadar uzun aşağı düşeceğimizi beklemiyordum. Yarıda bırakacak zannettim. Durmayınca ben kötü oldum.
Arkadaşlar biz burada birazcık dinlenip başka bir alete geçeceğiz. 360'da görüşürüz.
Buraya ben giremiyorum yaşımdan ötürü.
Ya kes sesini, bineceğiz.
Buraya 300.
Sloş'u bindirmeyeceğim.
Şunu görüyor musun şunu?
Aa Mert.
Bir dakika, bir görelim bakalım.
Ne gelecek? Evet, şimdi beni görelim. Orangutanı gördüğümüze göre diğer orangutanı görelim.
Şakasını kendi yapıyor ya.
Artık
Yormuyor bizi.
Evet, ben size dalga geçirecek bir pozisyon bile bırakmayacağım.
kendi kendine anlıyor. Ay gece bir
Onda ne var ki?
Sallıyor o goril.
şu insanlar biniyor şuna, o elini alıyor, sallıyor.
Bu goril mi? Ben bu mu? Ya ben buna binmem, ben buna binmem.
<laughs> Gel buraya.
Vallahi ben buna binmem. Ya yeter, bir kere de benim istediğim olsun ya bu hayatta.
Buraya gel. Buraya gel.
Kanka hani hepimiz biniyorduk?
Evet hadi bir gel ya bize bana bir kere de benim istediğim olsun.
Hani hepimiz biniyorduk?
Benim arkamda dur.
Senin istediğin oldu zaten az önce.
Benim istediğim olmadı.
Sen istediğin için ben bindim oraya.
Ben karşısına para vermeyi teklif ettim buna.
Gel Sloş, ben şuradan geçtim.
Ben para da almadım ama.
Yapamadın challenge'ı.
Bayılıyordum.
Ya Feride bizi hep çıkmaz sokaklara sokuyor ya.
Kalbim
Abi buradan giriş vardı.
Hani neresi kapı bunun?
Kapıya benziyordu. Ne yapacağız? Ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsun ya? Ya Alperen madem böyle şeylerin var niye söylemiyorsun ya?
Ya sormadınız ki.
Gerçekten.
Allah Allah.
Ben şimdi boşuna mı atladım oradan? Burada kilitli.
Ben gelemiyorum.
Beyefendi şuradan girişler, şuradan.
Ben buna binmem.
Bineceksin.
Buraya gel, bineceksin.
Binmeyeceğim.
Bunda bir şey yok.
Sen bin.
Mert.
Ben buna binmem.
Bineceğiz.
Ya bu dönüyor dönüyor. Yukarıda ters kalıyor. Ben bunu istemiyorum. <laughs> Hayır.
Çantaları, gözlükleri alayım
Bineceksin.
Lütfen sen tek bin ya.
çocuklar.
Feride beni bindirme ya.
Hayır ya.
Çantaları, gözlükleri alayım.
Hayır beni bindirmesin ya.
Otur.
Hadi.
Kalbim.
Hadi Mert, son aletimiz zaten, gideceğiz.
Ben binmek istemiyorum, istemiyorum.
Niye binmek istemiyorsun
Az önce ben de istemiyordum.
Gerçekten buna binmek istemiyorum.
dostum?
Bin sen şuna.
Ben de istemiyordum.
Bindim, gelmiyorsun.
Bin gidin.
Uyandırıyorsun, hadi.
Bin sen, ben binmeyeyim. Cidden binmek istemiyorum buna ya.
Az önce anlaşma yaptık ama.
Ya ben buna binmek istemiyorum.
Hayır ya. Ben bindim senin için.
Sen de binecektin anlaşmamızda.
Ama cidden kötü oldum.
Yok oğlum, daha demin düzeldin işte. Tamam hadi bin, geleceğim yanına.
Otur.
Mert korkuyor çünkü, binsin yani.
Ben korkuyorum işte, binmek istemiyorum.
Arkadaşlar.
Az önce ben de korkuyordum. Bir şey değişmiyor. Bu sefer Alperen'le ben basacağım start'a. O zaman ben bir
Sıçarım ağzına.
Ben...
kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
İyi akşamlar delikanlı.
Sıla'ya bak, moderatör olmuş.
Ulan Mert, ulan Mert. Sıla biz bunu tek bindirecektik ya.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Ben değilim, elim cebimde. 5 dakika premium versiyon ya.
Sıçtık. İndirin beni.
<laughs> Premium mu yaptınız?
İndir.
5 dakika.
Dostum.
Gold üyelik almamış mısınız?
Sıla niye 5 tur yapıyorsun?
Ya bu terste böyle dönecek mi? Oğlum bu nasıl bir şey lan?
Ay çok kötü.
Ya yeter abi, bu tur olmadı mı bir tur?
Ay gidiyor.
Ay gidiyorlar diyor ya.
Mert!
Nefret ediyorum, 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 nefret ediyorum. <laughs> Ya beni ters döndürmeyin yeter ya. Yetiyor mu?
Allah!
<laughs> Yeter.
Ağzına tüküreyim.
Yeter.
Of.
Oh, yeter.
Ay burası iyi.
Yeter.
Allah gitti.
Yeter.
Dönüyor terse.
Bakın gözünü açıyor.
Ters duruyor.
Yeter.
Ay bir şey oluyor.
Oha. Aşağı in.
Yeter.
Yeter yeter.
Bayılacağım şimdi.
Ulan yeter daha. Ağzıma geldi bütün yediğim öğle yemeğim. Şey bir olay vardı da.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Aa hayır hayır hayır.
Hayır.
Ne demek hayır?
Hayır.
Ne demek hayır?
Ya
Biz
Hayır.
hayır.
günlerdir bunu bekliyoruz.
Hayır.
Hayır ya.
Ben basacağım.
Hayır, ben onu bırakmam
Hayır.
Abi birader.
orada.
Mert.
Hayır abi hayır.
Mert.
Ben onu bırakmam orada.
Şu kadar tutuyor yeter.
Vallahi bırakma.
<laughs> Vallahi şu kadar tutma.
Hayır bırak. Montumu yırtılacak.
Sıla.
Bırak.
Bak bunu bir tur daha götürelim işte bırak.
Ya Mert seni gebertirim bak.
Bir şey diyeceğim. Gidelim artık. Yeter bak. Hayır.
Bak güvenlik gelecek
Mert bunun oyunu
Bir tur tek gitsin.
dostum.
Bir tur tek gitsin.
olmaz ya.
Bir
Saçmalama.
Çıkartır mısın?
tur tek gitsin.
Çıkartır mısın?
İttir şunu.
Nasıl açacağız?
Dur bir dakika. Öyle yapalım.
Bilmiyorum, ittir.
Ben bir oraya gideyim geleyim bence.
<gasps> Güvenlik geliyor.
Aç.
Güvenlik geliyor. Mert.
Aç kızı aç.
Dur kızı unuttum.
Aç kızı.
Kızı unuttum. Çekil dur. Çekil.
İndirsene. Bastır. Ya bastır. Kaç. Kaç.
Nasıl kaçacağız?
Kapıyı aç. Kapı kapı kapı.
Ben adamla konuşayım mı?
Hayır.
Ben buradan koşamam ki.
Koş.
Çıkamayacağım diye o kadar korktum ki. Ay çok yoruldum. Arkadaşlar başka alete istesek de bilemeyiz.
Yok yok çıkalım.
Ben adamla konuşacaktım izin verseydin.
Ne diyeceksin ya?
Adam da seni ne dinliyor?
Neredesin? 5 saattir daha.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Bir reklam da verdim araya.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, bildirimleri açmayı yani unutmayın.
Ding dong.
Bu arada tema parka gizlice girmemiz için izin veren yöneticilerine buradan çok çok teşekkür ediyoruz.
Buradan güvenlik abiden de çok özür diliyoruz. Sabahtan beri böyle böyle koştu ama.
Abi senden de çok özür diliyoruz. Çünkü burası gerçekten çok büyük. Abinin yürümesi için en az 15 dakika yürümesi gerekiyor.
<laughs> Gerçekten.
Beni bir daha böyle koşmalı şeyleri çağırmayın. Saklanmalı şeylere çağırmayın. Bir de ona göre kamuflaj giyinirdim diyeceğim de siz de trafik kırmızı.
Tamamdır, tamamdır.
Bu şey demektir. Hadi gidelim demektir.
Tamamdır.
Hadi biz gidiyoruz demektir.
Sıla'nın tamamı Mert artık sus demektir.
Bye'dir.